Müslüman ya söz vermeyecek ya da verdiyse sözünde ne yapacak? Duracak. Başka çare yoktur. An Abdullah ibn Amr ibn al-As radıyallahu anhuma enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle erba'un, dört tane haslet vardır ki men künne fihi, men kimde künne bulunursa fihi bu hasletten kâne münafikan halisan. Geride üç tane geçmişti hatırlarsanız. Burada dört diyor. Kimde dört tane şu ahlak bulunursa bunlar halis, muhlis, amelde münafık olur. İtikatta değil bak. İtikatta münafık eşittir kafir demektir. Amelde münafık oluyor. Münafıklık alameti bulunmuyor. Dört tanesi bulunan kimse de dört tanesi varsa halis, muhlis, karışıksız amelde münafıktır. Ve men kânet fîhî hassetun minhunne, kimde bu dört tane hasletten bir tanesi bulunur ise kâne fîhî hassetun minen nifâki, münafıklıktan bir haslet, bir alamet onda bulunmuş olur. Hatta yeda'aha, ta ki o ahlakı yani ahlaksızlığı bırakıncaya kadar. Neymiş onlar ya Resulallah? Bir, İzâ tümine khâne, kendisine bir şey emanet edildiği zaman da ihanet eder. Bir mal da emanet etsen, bir söz de emanet etsen ona ihanet eder. Yani ihanet meselesi, emanet meselesine girdiğin vakitte çıkamıyorsun. Niye çıkamıyorsun? Çünkü kardeşlerim, din Allah tarafından bize verilmiş bir emanettir. Biz başta dini zayi ettik. Sünnet Allah Resulü'nün bize bir emanetidir. Bu sünnetleri biz zayi ettik. Mezhepler o mezheplerin kurucusu olan müçtehitlerin bizlere emanetleridir. Biz onları zayi ettik. Annemiz, babamız belki malını, mülkünü, belki şerefini, haysiyetini bize emanet etti. Onları ne yaptık? Zayi ettik. Bu emanet meselesine girdiğin zaman çıkmak mümkün değildir. Ne olursa olsun bize bir şey emanet edildiyse bu söz de olabilir, eşya da olabilir, para da olabilir, herhangi bir şey olabilir, sır da olabilir yani. Emanet edildiyse bu emanete ihanet etmek münafıklık alametlerinden bir alamettir. 2. Ve izâ haddese kezebe. Konuştuğu zaman da yalan söyler. Yalan konuşmak onun artık ahlakı, seciyesi haline intikal etmiştir ki yalancılık insanı cehenneme götürüyor. 3. Ve izâ âhede gadara. Söz verdiği vakitte sözünde durmaz. Konumuz bu zaten. Söz verdiği zaman da ne yapar? Sözünü yer. Yer yutar, bir şey bırakmaz. Asla sözünü tutmaz. Yeminler eder, defalarca söz verir ama hiçbirisini de tutmaz. Ne yaptığı yeminleri onun katında bir değeri vardır, ne de verdiği sözlerin kendisi biliyor. Allah katında da zaten o adamın değeri o kadardır. Yaptığı yemine verdiği değeri kadardır onun değeri Allah katında. Dördüncüsü de ve izâ khâsama fecera, kızdığı zaman da hemen ne yapar? Küfreder. Bu da gene ahlaksızlıktır. Bu da münafıklık alametidir. Kızdığı zaman da küfretmek. Ağzımıza sahip çıkmamız gerekiyor.
<clears throat> Müttefakun aleyh. Buhari'de ve Müslim'de geçiyor bu hadis-i şerif. Ve an İbni Mes'udin ve İbni Ömer'e radıyallahu anhuma ve Enes'in diyor radıyallahu anhum ecmain. Galu dediler ki kâle Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Üçü de aynı hadis-i şerifi aynı şekilde nakletmiştir. Likülli gadirin livaun yevmel kıyameti. Kıyamet gününde her aldatan için mutlaka bir liva vardır. Yani bir sancak vardır. Adamları dikecekler aldatan kişileri. Bu kişiyi kimler aldattıysa gitsin. Falanca kişi bak aldatan kişi oradadır. Gidin oraya. Kimlerin haklarını yediyse oraya gidecek. Onlar ne yapacaklar? Haklarını almak için yarın ahirette gidecekler. Likülli gadirin. Gadir arkadaşlar. Huvellezî yuvâ'adu alâ emrin yuvâ'idu alâ emrin ve lâ yefi bihi. Söz verip de sözünü tutmayan kişidir gadir. Yani aldatan kimse demektir. Bu kimse için ne vardır arkadaşlar? Bu kimse için kıyamet gününde bir sancak vardır. Yugalu denilir. Hâzihi gadretu fulanin. Bu sancak falanca kimsenin alametidir. İnsanları aldatan falanca kimsenin alametidir. Ya şurada bir çocuk yanımızda olsa günah işlemekten endişe ediyoruz değil mi? Ayıp olur, utanıyoruz yani. Mahcubiyet duyuyoruz. Ya orada milyonlarca, milyarlarca insanın etrafında seni herkes görecek. Falanca kimsenin aldattığı kişilerin yeri burasıdır. Buraya gelsin herkes ondan alacağını alsın diyecekler. Milyonlarca insan seni duyacak, Allah muhafaza.